Bugün hiç yapmadığım bir içerikten bahsedeceğim. Bugün Roblox oynayacağız arkadaşlar. Ama nasıl yüklediğimi de, eğer bu video çok fazla beğenilirse nasıl yüklendiğini size bir sonraki videomda göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben VPN ile giriyorum. Şöyle. Bugün size yeni gelen güncellemeyi göstereceğim arkadaşlar. Ben de bayağı özlemişim oynamayı. Arkadaşlar bu arada şimdi değil falan deyin güncellemeye. Yani öyle yaparsanız oynayabiliyorsunuz devam edip. Arkadaşlar şimdi Brookhaven'a giriyoruz. Nerede? Heh. Bir sürü güncelleme gelmiş arkadaşlar. Acayip güzel şeyler gelmiş hem de. Yani benim günlerdir, aylardır, yıllardır beklediğim bir güncelleme oldu bu arkadaşlar. Ve bayağı da sevdim yani. Bunlar burada boş boş konuşuyor arkadaşlar. Siz bunlara bakmayın. Arkadaşlar böyle bir karakter yapmıştım ben. Böyle arkadaşlar. Bol şeyler gelmiş. Ben de çok severim böyle kıyafetleri. Ay Türkçem gitti arkadaşlar. Şimdi böyle bu benim eski hesabım olduğu için küçükken yaptığım, küçükken bir saat önce <laughs> o zaman yaptığım karakterler var. Mesela ben 2 tane karakter, 3 tane karakter ekledim. Şöyle kraliçe yapmıştım. Bu 2 gün önce falan. Neyse ben size ne? <laughs> Arkadaşlar Ben size.
Ben size.
Neyse arkadaşlar. İlk öncelikle size gelen güncellemedeki kıyafetleri göstereceğim. İlk öncelikle kıyafetlere böyle şeyler gelmiş arkadaşlar. Kolluklara para vermenize gerek yok arkadaşlar. Tabi sadece Brookhaven seviyorsanız Brookhaven oynayarak kollukla gezebilirsiniz yani. Çok basit ve acayip güzel olmuş arkadaşlar. Roblox Türkiye'de kapanınca çok iyi güncellemeler gelmiş. Çakal Roblox. Neyse. Ondan sonra saçları göstereyim arkadaşlar. Bu saç favorim oldu. Bir de arkadaşlar VPN'le en çok çeken bağlantı Almanya. O yüzden Almanya'ya bağlanın siz. Şöyle bir sürü çok güzel saçlar gelmiş ve şu arama yeri değişmiş yani büyüteç. Ben burada slay şeylerimi, kirpiklerimi takıyorum. Ve arkadaşlar artık Robux almanıza gerek yok parayla. Çünkü Blocks World diye bir oyun var biliyorsunuz ki. Ben daha denemedim ama herkes Robux kazanıyor oyundan. İlk önce arkadaşlar bu güncellemeyi göstereyim size. Diğer videolarımda da bunun hakkında bir şeyler gösteririm veya ben denerken size gösteririm. Oluyorsa söylerim, olmuyorsa söylemem. <laughs> Neyse böyle çantalar gelmiş arkadaşlar. Acayip güzel. Süslere bakın. Ben Cinnamoroll'lu süs takıyorum pantolonuma.
Benim karakterim böyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, gerçekten acayip şaşırdım. AVM'yi düzeltmişler. Yani AVM şu an daha güzel bu arada bence. Daha düzenli yapmışlar. Burada Japon mutfağı var galiba. Burada böyle sandviçler, pizzalar. Böyle şarkı söyleme yeri de var arkadaşlar. <clears throat> Şöyle film çekme yeri. Buraları hep beyaza boyamışlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu niye var ya? Ben hep buradan yukarı çıkmaya çalışıyorum ama. Lan bir dakika. Arkadaşlar giyinme odası yok. Her şey gitti. Neyse. Güzel yine de. Bu ne acaba? Neyse arkadaşlar, biz güncellemeye devam edelim. Güncelleme dışında her şeyi gösterdim arkadaşlar. O ne öyle? Bu ne lan? Ne yapıyor bu? Neyse. Yerlere tarak bırakıyor. Çekilin yoldan. Böyle burgerciyi değiştirmişler arkadaşlar. Ben bunları YouTube'larda görüyordum. Ve arkadaşlar gerçekten glow up geçirmiş. Bu otel glow up geçirmiş arkadaşlar. Şuna bakın.
Glow up.
İşte. Arkadaşlar hep havuzlu olmasını istemiştim ve YouTube'da hep uydurmalı videolarda iki katlı, üç katlı falan oldu diye shop yapıyorlardı. Böyle çekiyorlardı. Ben onlara inanıyordum ama gerçek değildi arkadaşlar. Ama sonunda Roblox gerçeğe çevirdi bunu. Ve acayip lüks arkadaşlar. Şimdi size bir tane ev kuracağım. Arkadaşlar bir de evleri seçebiliyorsunuz. Böyle zottirik bir şey olmuyor. <laughs> Ay zottirik kelimesi çok komik. Arkadaşlar ben şu an bakamıyorum ama bir daha bakalım. Neyse arkadaşlar sonra deneyelim biz bunu. Havuzumuz acayip güzel olmuş ve buradan giriş yapabiliyorsunuz otelimize. Şöyle giriyorsunuz işte. Ben zottirik binaya girmek istiyorum diyorsunuz. Kartınızı ödeme yapıyorsunuz. Burada hackerlar sizi dolandırıyor. Arkadaşlar evet. Ondan sonra ikinci kat böyleydi. Birinci kat da böyle. Çok bir şey değişmedi arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir de dıştan. Acayip güzel. Arkadaşlar şöyle. Lan burası... Aa! Arkadaşlar şoktayım.
Havaalanı.
Havaalanına bakın. Havaalanı düzelmiş. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Neyse zaten uçağın içini değiştirmemişlerdi arkadaşlar. Önceki yerle aynı.
Neyse biz hemen gidelim şuradan. İkinci kata mı baksak? Evet ya, ikinci katı yoktu bunun. Arkadaşlar çok boşmuş. Orada tuvalet gibi bir şey var galiba. Yani çok önemli değil. Gidelim arkadaşlar. Sabah oluyor. Olamıyor. Arkadaşlar başka göstermediğim yer var mı? Bakayım bir. Yere tayak. Tayak mı? <laughs> Arkadaşlar yere tayak koyan insan gerçek değildir. Parantez içinde yere tara tayak diyen kişi gerçek değildir. Oo, Lamborghini, Lamborghini. Keşke bunları sürebilsek ya. Kaçırdık. Neyse, burada arabaların satıldığı yer var arkadaşlar. Burayı çok güzel düzenlemişler. Ve ben camdan girmeye çalıştım az önce buraya. Böyleydi arkadaşlar. Şimdi size şuradan böyle arkadaşlar, burada acayip güzel şeyler var. Şöyle pijamalar var. Aslında bunlar göründüğü gibi giyilmiyor arkadaşlar. Neyse ben böyle kalacağım lan. Böyle çok güzelmiş. Böyle arkadaşlar bazı şeyleri giyemeyebilirsiniz. VPN'de biraz yavaş çalıştığı için bir şeyleri görememeniz normal arkadaşlar. Mesela ben bazen insanlar kıyafet giydiğine rağmen çıplak görüyordum onları. Yani. Hatta biri de VPN'le girmiş galiba, bana niye üstünde kıyafet yok demişti. <laughs> Neyse. Böyle arkadaşlar, bende de çok yavaş açılıyor. O yüzden size tam gösteremedim ama siz detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Eteklerimizi gösterelim arkadaşlar. Çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Bir de artık çoğunluğu kod kullanmayacak arkadaşlar. <clears throat> Çünkü arkadaşlar mont kısmına girince burada kostümlerimiz var arkadaşlar. Bunları Robux'la almanız gerekiyordu eskiden. Ama artık gerekmiyor. Bir de arkadaşlar şu turuncu şeyin adı neydi ya? Üf, adını unuttum. Sünger Bob'taki. He, Patrick. He, Patrick'in şeyini giyemedim ben. Aa, giydim. Tamam. Evet arkadaşlar, böyleydi orası da. Bu videomdan da bu kadardı. Eğer bu videom beğenilip izlenirse sizlere nasıl Roblox'u indirdiğimi gösterebilirim arkadaşlar. Ama sadece Samsung A9 Plus'lar için geçerli bir şey bu.
Tablet ve A9 Plus arkadaşlar. Ona göre siz de öyle yapın. Ama eğer iPhone versiyonunu bulursam, Redmi versiyonu bulursam sizler için onları da çekebilirim arkadaşlar. Tabi bulursam. Neyse. Arkadaşlar bu videomdan da bu kadardı. Bir de yeni pozlar gelmiş arkadaşlar. Acayip güzel. Göstermeden yani yapamam. Şimdi arkadaşlar chill var burada. Buna tıklıyorsunuz. Dur şu poz. Ay tıklayamıyorum. Bazen böyle donuyor arkadaşlar. Yani bazen tıklayamıyorsunuz. Niye olmuyor? Olmuyor. Neyse arkadaşlar siz bakarsınız, olur mu? Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Roblox'tan sonra benim Türkçem kayıyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Karakterimi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.